Özlem Kuyumculuk, Mustafa Birkan'la yediden yetmişe programını sunar.
Efendim merhabalar. Bu haftalıkta programımıza başlamış bulunuyoruz. Bu hafta sizler için Almanya'nın Hessen eyaletindeyiz. Limburg şehrindeyiz. Burada inşallah bu bölgedeki yaşayan vatandaşlarımızla Ramazan mesajları alacağız ve söyleşiler yapacağız diyoruz. Ee, tabii programımızın başında e, şunu da dile getirmek istiyorum. Ee, ülkemizdeki yaşanan asrın felaketinden dolayı vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. İnşallah inanıyoruz. Devlet, millet el ele e, birlikte olup e, bu yaraları en kısa zamanda saracağız diyoruz. Biz Avrupalı Türkler olarak da elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten de yapmak için çabalıyoruz. Her kime mikrofon uzatsak ilk söyledikleri deprem bölgesindeki vatandaşlarımız ve onların dertleri dertleniyorlar. Neredeyse buradaki insanlarımızın tamamına yakını koşa koşa gidip elinden gelenin daha fazlasını yapmak için çaba harcıyorlar. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Yüreklerine sağlık diyoruz. Bugün Hessen'de izledik, Limburg'da izledik. Hem bir Yağmur Market'in sahibiyle hem de müşterileriyle söyleşilerimiz olacak diyoruz. Hep beraber buyurun bu haftaki programımıza başlıyoruz. Efendim Bir Yağmur Market'teki söyleşilerimize başladık. Yunus Bey'le beraberiz. Yunus Bey'i kısaca tanıyalım.
Yunus Yıldırım, Elazığ Merkez doğumluyum. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Ee, Bir Yağmur Market hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Bir Yağmur Market'e iki bin on dokuzun Aralık ayında başladık. Yaklaşık beş yıldır Limburg'da ticari hayatımızı sürdürüyoruz.
Nasıl memnunuz bu bölgeden, bu insanlardan?
Evet, yaptığımız işlerden gayet memnunuz. Çalışmalarımız çok yoğun, e, bir şekilde devam ediyor. Sizlerin de gördüğünüz gibi hafta sonu bugün cumartesi bayağı bir aşırı yoğunluk var. E, sizleri de bugün bizleri misa-, misafir ettik. Aramızda görmekten mutluluk duyduk.
Eyvallah, yüreğinize sağlık. Bundan sonraki hedefler nedir?
İnşallah daha da büyüterek yeni sürprizlerle iki bin yirmi dörtte Allah kısmet etse daha güzel projelerle Müşterilerimize hizmet vereceğiz.
Efendim, Bir Yağmur Market'in kasap bölümündeyiz. Kasap bölümü Bir Yağmur için gerçekten bir numara bölümü. Buranın da yetkilisi bir kardeşimiz var. Onunla tanışacağız. Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, iyi günler. İsmim Gökhan. Ee, Bir Yağmur Süpermarket'in genel müdürlüğünü ve kasap bölümü sorumluluğunu üstlenmiş bulunmaktayım. Ee, kasap bölümü olaraktan elimizden geldiğince hijyene, kaliteye ve güvene önem sağlamaya dikkat ediyoruz. Ee, Altın Küpe bayisi olarak Westerwaldstraße'de devam etmekteyiz. Almanya'nın tek şoksuz helal kesim yapan firması olaraktan bizler de onların öncülüğü içerisinde kaliteyi uygun bir fiyata müşterilerimize hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Et alırken nelere dikkat etmek gerek?
Evet, genellikle e, etin canlılığına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bir ette renk atması varsa, eğer o renk siyahlaşmış bir şekilde ise kesinlikle ve kesinlikle o etten uzak durmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Şöyle gösterelim. Bizim etlerimiz günlük olarak taze bir şekilde hazırlanır. Şöyle gördüğünüz gibi içi kanlı bir şekilde kıpkırmızı taptaze bir şekilde müşterilere sunuyoruz. Limburg halkının tamamının Ramazan şerifi şimdiden mübarek olsun. Herkes kendisine çok iyi baksın. Sizler de geldiğiniz için ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben İmihan Susam.
Emihan Hanım, burada Limburg'da mı ikamet ediyoruz?
Evet, Eliz'de oturuyorum.
Ee, şu anda Bir Yağmur Market'in içerisindeyiz. Ee, neden tercihiniz Bir Yağmur oluyor?
Kalitesinden dolayı ve taze ürünlerin olduğundan dolayı. Ve herhangi bir yabancılık çekmeyerek e, rahat kolaylıkla alışverişimizi yapabiliyoruz. Yardımcı da oluyorlar.
Son olarak sizden bir de tanıdıklarınıza, sevdiklerinize hem Ramazan mesajı hem de bayram mesajı alalım desek.
Olabilir. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan inşallah Allah nasip ederse az kaldı ve e, bir yağmura da bol bereketli ve bol kazançlar diliyorum.
Kardeşim, bu Gökhan kardeşim nasıl, iyi çalışıyor mu? Verimli çalışıyor mu? Memnun musun?
Evet, güzel bir soru. Bunu bir geniş kapsamlı anlatmam gerekiyor. Gökhan bizim ailemizin kız kardeşim, ablamın tek oğlu. Benim yeğenim değil aslında. Kardeş gibi büyüttüğümüz, sevdiğimiz canımızdan bir can. Aynı anda da Bir Yağmur Süpermarket'in genel müdürü. Gördüğünüz bu güzelliklere güzel katan bütün emekler onun kendi emeği. Yıllardır yanımızda. Bizden daha çok gayret gösteren, daha çok çalışan, emeği olan bir kişi. Yani fazlasını söyleyip de nazar olmasın diye de kısa kesmek istiyorum.
Eyvallah Yunus kardeşim, Anadolu'da bir tabir var. Yeğen dayıya çekermiş derler.
Evet.
Bence sana çekmiş o. Ee, sen neler söylersin?
Yani
Ee, dayının bu güzel e, övmelerinden sonra, metiyelerinden sonra?
Çok çok teşekkür ederim kendisine. Kendisinin güzel bakışları. Dediğimiz gibi yani ben o ailede o şekilde yetiştim. Ben küçük yaştan belli kendilerinin yanındayım.
Eee, hani benim mevcutta bulunan bir abim yok ama dayım gerçekten benim abim yerinde. Babamın bana vermiş olduğu değer, yapmış olduğu bir, bir o kadar da dayım yapmıştır. Ben de elimden geldiğince yani hani o yaptıklarını e, yüzünü kara çıkartmamaya çalışıyorum. Daha fazla bir şekilde elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Her şey için çok çok teşekkür ederim kendisine.
Ben ben e, sizlere teşekkür ediyorum. E, Rabbim bu birlikteliğinizi bozmasın, daim etsin.
Amin. Amin inşallah.
İnşallah ilelebet böyle kalırsınız diyorum. Her ikinize de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Mustafa abi.
Biz söyleşilerimize devam ediyoruz.
Eyvallah. Sağ olun.
Siz tanıyabilir miyiz?
Rana İyigören.
Burada Limburg'da ikamet ediyoruz.
Yok, ben Limburg'dan otuz kilometre ileride kalıyoruz biz.
O otuz kilometreden buraya bir yağmura alışverişe geliyoruz.
Evet.
Peki sizi buraya getiren neden nedir?
Ne? Güzel, e, müşterilerle güzel ilgileniliyor. Malzeme, istediğimiz malzemeler, gerektiği malzemeler taze oluyor. E, sebzemizi, etimizi her zamanki gibi buradan alıyoruz.
Eyvallah. Sizden bir de Ramazan marke, Ramazan mesajı alalım. Çünkü önümüzde Ramazan. Hem tanıdıklarınıza, hem sevdiklerinize, hem de depremzedelere.
Allah ilk önce depremde kaybettiğimiz bir sürü insanımız var. Onlara rahmet diliyorum. E, kalanlara da sabır, metanet veriyor, diliyorum. Devletimize Allah başımızdan eksik etmesin. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Aynı zamanda bir de e, pastanemiz var. Biraz da pastanemizden bahsedin.
E, marketimize ilk başlarken ilk bir yıl pastanesiz başladık. Sonra da müşterilerimizin taleplerini yerlerine getirebilmek için ekstradan pastane kurduk. E, doğum günü pastaları, e, antiparantez her zaman söylediğim gibi halka tatlılarımız. Burada kendi imalatımız var. Sıcak ekmeklerimiz filan çıkıyor. Yani Limburg'a bir ilk kazandırdık. Yılın üç yüz altmış beş günü açık olan tek iş yeri bizim. Yani Almanlar dahi bile Feiertaglarda, özel günlerde kapalı olurken biz burada üç yüz altmış beş gün hizmet veriyoruz. Sabah beş, akşam sekize kadar. Farkımız bundan yana.
E, Ramazan ayına başlıyoruz. Yakında inşallah birkaç güne kadar Ramazan olacak. Onunla alakalı neler söylersin?
Öncelikle sorunuzu iki soruya bir anda cevap vereyim. Depremden dolayı ülkemizde, yurdumuzda vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Çok acılı günler yaşadık. Halen de devam ediyor. Geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Rabbim tekrardan yaşatmasın. Ramazan geliyor. Ramazan hazırlıklarımızı yaptık. Kısmet olursa gelecek Ramazan'da güzel aksiyonlarımızı hazırladık. Bu ekonomik krizde müşterimize, elim, müşterilerimize elimizden geldiği kadar en uygun şekilde hizmet vermeye gayret gösteriyoruz. Çünkü ben Limburg halkına bunu kendime bir borç bilirim. beş yıl boyunca bizi yalnız bırakmadıkları için kendilerine çok büyük teşekkür ediyorum.
Ramazan ayında da kısmet olursa Allah'ın izniyle zaten bir aydan beri başladık. Piyasada olmayan fiyatlarla müşterilerimize jest olarak Ramazan ayını geçireceğiz. Gelecek Ramazan ayının herkese, bütün Müslümanlara, bütün İslami alemine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah nice nice Ramazanlar hep birlikte yaşarız efendim.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Bir de son olaraktan e, tüm sevdiklerimize bir selam gönderin.
Yani Türkiye'den bütün bizi tanıyan herkese, aslında hepimiz kardeşiz. Herkese selamlar olsun. Herkesi bir yağmura bekliyoruz. Allah'a emanet olsunlar.
Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için Yunus kardeşim. Efendim Yunus kardeşimin gerçekten kendi de güzel, yüreği de güzel. Bu bölgedeki dostları mutlaka davet ediyorum. E, bunu dikkate alalım diyoruz. E, söyleşilerimiz devam edecek.
Özlem Kuyumculuğun sunduğu Mustafa Birkan'la yediden yetmişe devam ediyor.
Efendim Limburg'daki söyleşilerimiz devam ediyor. Şu anda Limburg DİTİB e, Camisi'nin önündeyiz. E, burada yönetim kurulu başkanımız ve yardımcımız, aynı zamanda da e, din görevlimiz yanımızda. Onlarla bir tanışacağız.
İsmim Arif, soyadım Işık. on yıl geçkin zamandır bu camide yönetim kurulunda başkan yardımcılığı ve başkanlık yapıyorum.
Eyvallah. Sağ tarafımızda din görevlimiz var. Bir de sizi tanıyalım hocam.
Arif Küçükbenli. Burada görevimize devam ediyoruz inşallah. Başkanımla birlikte güzel hizmetler yapmaya çalışıyoruz.
Bir de genç kardeşimiz var. Bir de onu tanıyalım.
Volkan Gürsoy, yönetim kurulunda üyesiyim.
<laughs> Burada öğrendiğimiz kadarıyla e, yönetim kurulundan başkan ve başkan yardımcımız ve diğer arkadaşlar e, deprem için e, Türkiye'ye yardım götürmüşler. Başkanım, e, yardım kampanyasına katkıda bulundunuz. Siz de derneğiniz olaraktan neler yaptınız? E, bir kısaca ondan bahsedelim.
Yardıma gelince Allah razı olsun cemaatimizden, din görevlimizden, hocamızdan, yönetimdeki kardeşlerimizin özveriyle çalışmasından dolayı karınca kararınca bize yetmez ama şöyle diyebiliriz ki gücümüz imkanlar doğrultusunda ne yettiyse onu yapmaya çalıştık. Bir açıdan da sahayı göz, e, gözlemek istedik, görüntülemek istedik kendi e, varlığımızla orada. Neye ihtiyacı var bu insanların, depremden zarar gören vatandaşlarımızın? Nasıl faydalı olabiliriz? Nasıl devletimizin yanında olabiliriz? Ne eksiklerimiz var? İzlemekti, ihtiyaçları izlemekti. Allah razı olsun devletimiz e, her konuda, e, her yerde olmaya çalışmış, çalışıyor da, her yerde varlığını da hissettiriyor bizim gördüğümüz kadarıyla. Ama şuna karar verdik. Biz burada e, manevi değil de, manevi derken yani böyle giysi gibi, başka farklı ihtiyaçlar gibi değil de Ülkenin nakide ihtiyacı var. Nakit yardıma ihtiyacı var. Daha verimli olabilmesi için nakdin oraya akması lazım.
Yani
Ve yetkililerden de onu öğrendik. Ama bizim ülke olaraktan şu anda o yarayı sarmak için nakde ihtiyacımız var. Elimizden ne geliyorsa o, onun gayretini e, sürdürüp e, öyle bir yardım ihtiyacı hissettik biz oradan ve bize verilen bilgi de bu doğrultuda.
Başkanım teşekkürler öncelikli olarak. Bir de genç kardeşimize dönmek istiyorum. E, sen neler yaşadın? E, buradan e, kumanyaları topladınız, yardımları aldınız. E, kaç araç götürdünüz, neler götürdünüz?
Üç araç götürdük buradan biz. Jeneratör, çadır, bunları götürdük. Sonra İstanbul'dan bir araç daha eklendi. Biz ona da e, gıda yükledik. Rabbim nasip etti, gittik gördük. Yani
E, yolda çok zorluk da çektik dedi. Neler çektiniz, nerede çektiniz?
Sırbistan'da bayağı problem yaptılar bize. Konsolosluktan falan belgemiz vardı, ona rağmen bayağı bir sıkıntılar yaşadık Sırbistan'da.
Peki orada yardımları dağıttınız, nasıl dağıttınız, neler yaşadınız?
Ya biz birebir e, insanlara ulaştık. Evlere gittik. Muhtarlarla görüştük. AFAD'ın yönlendirmesiyle beraber tabii ki de. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Yani görevimizi yaptık diye düşünüyorum.
Allah kabul etsin. Başkanım sen neler eklersin?
E, gönlü, o yardım konusunda gönlümüz rahat elhamdülillah. E, e, ama şu anda bizim e, düşündüğümüz önümüzde gelen mübarek Ramazan ayı. E, onun için camimizde şimdiye kadar korona e, sezonunun dışında hep iftarlar verilmişti. Bu sene e, deprem nedeniyle e, biz iftarı e, o bölgede vermek istiyoruz. Cemaatimizden ve vatandaşımızdan aynı sanki burada iftar verilirmiş gibicesine e, katkılarını bekliyoruz. Şimdiye kadar yapmıştır bizim cemaatimiz. Bundan sonra da yapacağından hiç şüphemiz, zerre kadar şüphemiz de olmadı.
Güveniniz tam yani. Evet, buradan biz de seslenelim, başkanımıza destek verelim. Yine e, bağışlarınızı, yardımlarınızı esirgemeyin. Çünkü e, çok önemli bir yere gidiyor diye düşünüyorum. Hocam sizler neler, siz neler eklemek istersiniz?
Yardım konusunda e, biz buradan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi oraya gönderirken emin olun e, sadece e, insanlardan topladığımız yardımları göndermedik. Yani o gün onları gönderirken buradaki insanların duyguları, hissiyatı çok yüksekti. Hani bazı yemeklere ne kattınız bu kadar tatlı oldu derler. Yemeği yapan da sevgimi kattım der ya. Buradaki insanların biz hasretini gönderdik. Gözyaşını, tabii yüreğini gönderdik.
Yüreğini gönderdiniz.
Sevgilerini gönderdik. Sadece para değildi giden. Burada öğrencilerimiz bize demir bozuk paraları böyle otuz euro, elli euro, kırk euro kumbaralarını açmışlar. O paraları bize getirmişler. Bunları gördüğümüz için biz şu anda duygulanıyorum yani.
Eyvallah, yüreğinize sağlık. Çünkü yaşıyorsunuz bizzat o gençlerin, o çocukların ne kadar e, oradaki e, mağdur insanlarla hemhal olduklarını, onlarla birlikte olduklarını.
Tabii ki Ramazan'da da aynı şekilde başkanımın söylediği gibi bu sene e, camimizde iftar programı yapmayacağız. Ama aynen iftar programı yapıyormuşuz gibi insanların yardımlarını talep ediyoruz. E, DİTİB Hessen bölgesi olarak orada bir iftar çadırı kurulacak. İnşallah biz camimiz adına en az bir hafta o sofranın ikmalini yapmak istiyoruz. Onun için aynen yardımlarımızı topluyoruz. Onlar orada iftar yaparken biz burada çok mutlu olacağız inşallah.
İnşallah. Eyvallah. Son olaraktan bir de Ramazan mesajı alalım. Buradan hem Limburg özelinde olsun hem her yerdeki vatandaşlarımıza
Allah razı olsun bize bu fırsatı verdiğiniz için. Önce e, İslam aleminin Ramazan'ını kutluyoruz. Rabbim e, ülkemize, milletimize, insanlığa böyle acılar yaşatmasın. Bize mutlu Ramazanlar nasip etsin. Tüm İslam aleminin önce Ramazan'ını kutluyorum. Sonra cemaatimizin Ramazan'ını kutluyorum. Allah razı olsun. Dediğim gibi bu mübarek ayların içinde onların katkılarını bekliyorum. Onlarla kucaklaşmayı istiyorum.
teşekkür ediyoruz. Evet, başkan yardımcımızın da bir Ramazan mesajını alalım.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ağız tadı diliyorum. Mutluluk diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Döndü Diker. Buranın veli başkanıyım. Kadınlarla ilgilenen veya bu camide ne olursa olsun bana görev düşerse her zaman canı gönülde yardımcı olmayı kendimize bir vazife biliyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Ee, duyduğumuz kadarıyla da bu deprem, bu yardım konusunda da e, başrol oynamışsınız. Neler yaşadınız biraz sizden duyalım.
Ya biz burada doğmuş büyümüş olduğumuz halde canımız hep orada zaten. Bu deprem zamanında da gerçekten yani e, aslında koşmak isterdik, uçmak isterdik oraya ama biz buradan yardım edebildik. E, Bütün hanımlarımız, yani zaten hep diyorlar ya bir ailenin kalbi anneler, ablalar, kardeşler diye, bizim gerçekten camimizin kalbi de bayanlarımızdır. İlk gün galiba elli bayandık. Yani komple camiyi bile temizledik ki e, bu her zaman olmayan bir şey. Çünkü herkes çalışıyor, herkes kendinin e, çocukları var, ailesi var. Her zaman camiye belki katkıda bulamıyor ama bu deprem zamanında gerçekten çok ilgi vardı, çok yardım geldi. E, bayanlarımız hani e, anne oldukları için de acayip hüzünlülerdi orada.
O, o bayanlara bir teşekkür gönderelim mi?
Aynen, e, buradan bütün e, DİTİB Limburg bayanlarımız kendilerini biliyorlar ama Limburg gerçekten çok özel. Yani aslında onlar canlarını vermek isterlerdi ama e, bizden gelen bu kadar oldu. Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için.
Bir şey değil. Biz teşekkür ederiz siz burada olduğunuz için.
Son olaraktan e, din görevlimizden de bir Ramazan mesajı alalım.
Biraz e, üzgün bir Ramazan yaşıyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda e, sevinçlerimizin en üst seviyeye çıktığı, kardeşliğin, birliğin, beraberliğin en üst noktada olduğu, e, hem orada hem ana vatanda hem burada güzel duygularla, güzel Ramazanlar yaşamayı temenni ediyorum. Alem-i İslam'a hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz bu güzel mesajlar için. Yüreğinize sağlık. Ee, evet gönül dostları, buradan tabii ki Türkiye'deki dostlara da, izleyen dostlara da seslenmek istiyoruz. Bakın sizin orada ayağınıza taş değse buradaki Avrupa'daki Türklerin tamamının yüreği kanıyor. Bunu unutmayın. Orada geldikleri zaman yok Almancı, yok şu, yok gurbetçi diye de e, hor görmeyin diyoruz. Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Evet gönül dostları, bu haftalıkta programımızın sonuna geldik. Bu hafta sizler için Limburg ve civarındaki yediden yetmişe gönül dostlarıyla söyleşileri yaptık ve e, onların e, dertlerini ve sevinçlerini paylaştık. E, her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
Özlem Kuyumculuk, Mustafa Birkan'la yediden yetmişe programını sundu.